Selam dostlar. Bugün sizlere Real Madrid'deki sıcak gelişmeleri aktaracağız. Görünen o ki sezon sonunda Carlo Ancelotti dönemi kapanıyor ve yerine Xabi Alonso geliyor. Peki bu değişim Arda Güler için ne anlama geliyor? Genç yıldızlar için nasıl bir dönem başlayacak? Hepsini detaylıca anlatıyoruz. Şu anda Santiago Bernabeu'da sular durulmuyor. İspanyol gazeteci Ramon Alvarez de Mon'a göre Florentino Perez ve Jose Angel Sanchez Ancelotti sonrası dönemi planlamaya başladı. Yönetim Ancelotti'nin başarısını inkar etmese de uzun süreli görev sürecinin yıpratıcı olduğunu düşünüyor ve büyük sürpriz olmazsa Ancelotti'nin yerine Xabi Alonso geçecek. Alonso'nun Liverpool ve Bayern Münih'i geri çevirerek Real Madrid'i tercih ettiği söyleniyor. Üstelik Perez'le temas kurduğu ve geleceğe dair önemli görüşmeler yaptığı iddia ediliyor. Peki bu değişim Arda Güler'i nasıl etkiler? Xabi Alonso'nun Bayer Leverkusen döneminde Arda Güler'i çok istediğini biliyoruz. Ancak transfer şartları oluşmadığı için Arda Real Madrid'de kaldı. Şimdi Alonso'nun takımın başına geçmesiyle genç oyunculara daha fazla şans vereceği konuşuluyor. Yani Arda Güler için yepyeni bir fırsat doğabilir. Bununla birlikte Arda Güler'in alternatifi olarak görülen ve şu anda Como'da forma giyen Nico Paz'ın geri dönüş ihtimali gündemde. Marca gazetesinden Carlos Carpio'ya göre Nico Paz Serie A'da harika bir performans sergiliyor ve Real Madrid'in radarına girdi. Ancak son karar teknik direktöre bağlı olacak. Eğer Xabi Alonso göreve gelirse genç oyunculara daha fazla şans tanıyacağı için Nico Paz'ın dönüşü daha mümkün olabilir. Öte yandan Real Madrid'in savunma hattını güçlendirmek için büyük bir hamle yapmaya hazırlandığı iddia ediliyor. Liverpool'un deneyimli stoperi Virgil van Dijk'e iki yıllık sözleşme teklif edildiği öne sürüldü. Liverpool bu sezon Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde fırtına gibi eserken birçok yıldızının geleceği belirsiz. Mohamed Salah'ın Suudi Arabistan'a transfer olabileceği, Trent Alexander Arnold'un ise Real Madrid'le anlaşmak üzere olduğu konuşuluyor. Ancak Marca gazetesi Real Madrid'in asıl hedefinin Van Dijk değil, William Saliba ve Dean Huijsen olduğunu iddia etti. Saliba'nın maliyeti seksen milyon euro, Huijsen'in ise altmış milyon euro olarak belirtiliyor. Van Dijk ise bonservissiz transfer edilebilir. Bakalım Real Madrid hangi ismi tercih edecek? Son olarak Real Madrid'deki en büyük tartışmalardan biri Eduardo Camavinga'nın geleceği. Sezon başında büyük beklentilerle yola çıkan Fransız oyuncu sakatlıklar ve düşen performansı nedeniyle rotasyon oyuncusuna dönüştü. Sky Sports'tan Florian Plettenberg'e göre Manchester City bu fırsatı değerlendirmek istiyor. Pep Guardiola, Camavinga'yı transfer etmek için harekete geçti. Fransız yıldızın menajerinin Manchester City ile yakın ilişkileri olduğu biliniyor ve Camavinga sezonun geri kalanında ne kadar süre alacağına göre geleceğini şekillendirecek. Peki sizce Xabi Alonso'nun gelişi Real Madrid'i nasıl değiştirecek?
Arda Güler bu yeni dönemde daha fazla forma şansı bulabilir mi? Van Dijk transferi gerçekleşirse savunma hattı güçlenir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.